N on birden satın almış olduğumuz şu küçücük volt ölçer çakmak soketinden makine ne kadar esasında sistemle ilgili bilgi veriyor.
Ben önümü görmüyorum.
Tamam babam. Şurada dönemeç burası tehlikeli. Bana kafanı daya bana. Evet, kafanı bana dayarsan hangi yönde olduğunu bilirsin. Şimdi bandanası önüne düşmüş arkadaşlarım. <laughs> Nasıl oldu oğlum böyle? Dur. Dur dur sen el-, eldivenleri çıkartma, sonra eldivenleri giydirmemiz sorun oluyor. Kıyamam sana.
Gözüm acıdı.
Evet. Binebilirsin. Tamam. Aha. Motoru niye stop ettik oğlum biz? Zaten akü düzgün değildi. Abo, bir de burada kalırsak. Bismillahirrahmanirrahim. Çok yolda bir yerde kalırsak da taksici arkadaşlarımız her zaman bizlerin yanına biraz duygusal koşarlar. Hiç unutmayın. Audi değil mi oğlum?
Hı hı.
Ne yapıyor şimdi o Audi orada? Traktörü mü koruyor? Dörtlüleri yakmış. Yoksa Audi'yi çekiyor mu lan? Yok, çekmiyor.
Hayırlı işler abi.
Huhu!
Raindrop, drop top, drop top, smoking no cooking.
Yandım gene ya.
Evet, durunca acayip oluyor değil mi oğlum?
Allah.
Allah, kafama vurdun ya oğlum. Özlemişiz değil mi Ege?
<laughs>
Selam arkadaşlarım. Bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz, bugünkü konumuz ne? Ne Ege?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? <laughs> Ben kafamda planladım. Bugünkü konumuz kışın kabusu oğlum. Ne olabilir kışın bir motosiklet ve otomobilin kabusu?
Çalışmama.
Çalışmaması. Peki bu çalışmama neden kaynaklanır?
Akü.
Aküden kaynaklanır değil mi? Evet, en başlıca otomobillerin ve motosikletlerin çalışmasını engelleyen kışın bitik, eskimiş, yılı geçmiş aküler. Şimdi gelelim aküye. Aküler biliyorsunuz otomobillerin ve motosikletlerin üzerine takılan, marşı sağlayan önemli aracın donanımlarından, önemli malzemelerinden. Şimdi bu akü biliyorsunuz yetkili servisler tarafından aracın üzerine takıldıklarında bunlar bizim dışarıdan almış olduğumuz aküler var ya arkadaşlarım, mesela Yiğit var, bir sürü fiyatına göre aküler var, Varta var, Bosch var. Bunlar aracın üzerinde dışarıdan alınıp takıldığında dört seneye yakın, beş seneye yakın giderken aracın üzerinde gelen aküler ne hikmetse iki sene içerisinde, iki buçuk sene içerisinde bir garipleşiyor. Tabii bu kullanım özellikleri bunu çok değiştiriyor. Bulunmuş olduğunuz iklim bunu çok değiştiriyor ama dışarıdan almış olduğumuz bizim akülerimiz her zaman standart sıfır almış olduğumuz araçların üzerinde gelen akülerden uzun süre dayanmış.
Biz bunları uzun süre kullanmışızdır. Şimdi gelelim aküye. Akü nalet bir aracın parçası arkadaşlarım. Bozulmaz bozulmaz, havalar soğur, içerisindeki o artı eksi iyonlar dolanımı biraz ağırlaşır havanın soğumasıyla birlikte. Orada başlar arıza çıkartmaya. Marşa bir basarsın, çalışmaz. Ya da sabahleyin kalkarsın, inersin aşağıya, ben işe gideceğim dersin, kontağı bir çevirirsin, araç çalışmaz. Şimdi bununla ilgili çeşitli malzemeler var. Kullanılabilecek ekipmanlar var. Bunlardan bir tanesi akü takviye cihazı, bir tanesi de akü şarj cihazı. Bakın bir takviye cihazı var, bir şarj cihazı var. İkisi farklı aletler. İsterseniz şuraya bir takviye koyalım. Şuraya bir tane şarj cihazı koyalım ve bunların ne olduğunu sizlere anlatalım. Şimdi arkadaşlarım, akü şarj cihazı biz aracımızı kullanmadığımız, uzun süre kullanmadığımız dönemlerde motosikletlerimiz immobilizer'lı, yani beyinden kilitli olduğu için biz ne yapıyoruz? Aküyü sökmüyoruz. Üzerinde bulunduruyoruz aküyü. Aküyü esasında bu tip beyinli cihazlarda sökmek çok iyi midir? Onu da araştırmak lazım. Sökmüyoruz. Ne yapıyoruz? Üzerinde bulunduruyoruz. Tabii ki depomuza koyduğumuzda eğer iki yıllık bir akü ise, bizim akümüz iki yıllık. Bakın bugün çalışırken zor çalıştı. Çok daha soğuk bir memlekette olsak çalışmayabilirdi. Şöyle bir gösterge tablosunu kırptı, açtı. Bu bizi korkuttu ama aldı, çalıştı. Sonra stop etmedik. Hızlı bir şekilde giyindik, yola çıktık. Motosikletimiz hareket halindeyken, gaza basarken şu an şarj oluyor arkadaşlar. Ama ben bunu götüreceğim. Yarın mesela diyelim ki hava soğudu ve yağmur geldi. Bu motora yaklaşık bir, bir hafta, iki hafta havalardan dolayı binemeyeceğim. Şimdi ne yapıyorum? İşte ben bunu kontrol ediyorum ve dönem dönem bu cihazı eğer uzun süre kullanmayacaksam akü şarj cihazı ile şarj ediyorum. Onun üzerinde amperler var. Onun üzerinde değerler var. Akünün üzerinde değerler var. Bunların çarpımları, toplamlarıyla kaç saat şarja bağlanması gerektiği yazıyor.
altı volt, on iki volt. Biz motosikletimizi on iki volta alıyoruz. Gördüğünüz gibi on iki volt. Akım korumalıdır. Akünün aşırı şarj olmasını engellemek açısından şarjı keser. Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar. Şarj ediyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz ki hiçbir yere değmemesi lazım, metal bir kısma değmemesi lazım. Şuradan şunu şöyle sağlam bir şekilde oturtuyorum kırmızıya. İlk önce kırmızıyı bağlıyorum, artıyı. Ondan sonra eksiği bağlıyorum.
Kırmızı kutup başımızı ilk önce bağlıyoruz artı kısma. Şuradan kırmızı kablo olarak geliyor. Bağladık. Eksiği de kırmızı kablonun olmadığı kısma bağlıyoruz. Bizde eksi siyah kablo olarak görünüyor.
Şöyle sağlam tutacak şekilde, oynamayacak şekilde. Evet. Ondan sonra kablolarımı kimsenin ayağına dolanmaması için şöyle güvenli bir şekilde kaldırıyorum. Dolduktan sonra, aküyü doldurduktan sonra otomatik olarak bakın geldi. Yavaşça şarj etmeye başladı. Şu an eksik, eksik olduğunu görüyor. Şimdi bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlarım motosikletimizi çalıştırıyoruz. Şöyle bir şarj ettik. Bakalım on iki nokta bir gösteriyor. Şimdi benzin pompası girdi devreye. Evet, basalım. Ho ho! on üç nokta sekiz, on üç nokta yedi. Akümüzü şarj ettikten sonra gayet iyi bir şekilde marşa bastı. Bu kışı da sanki böyle atlatacak gibiyiz. Şimdi hareket halindeyken de biraz çekelim. Normalde on dört beş, on dört sekizi geçmemesi lazım. on dört sekizi geçmesi demek sistemde bir hata var demek. Eğer motosikletimiz çalışırken bu değerlerin üstüne çıkıyorsa sorun var demek. Bir de tabii ki on üç, on üç dokuz, on dört derecelerini göstermeyip sürekli on bir, on bir bir, on bir iki gösteriyorsa bu da motosikletimiz aküyü şarj etmiyor demek. Görmüş olduğunuz şu N on birden satın almış olduğumuz şu küçücük volt ölçer çakmak soketinden makine ne kadar esasında sistemle ilgili bilgi veriyor.
Şimdi motosikletimizi çalıştırıyoruz. Yaklaşık on iki nokta dört volt diyor. Ee, şu an e, benzin pompamız girdi devreye, bakın biraz düşürdü. Oo, ne güzel. Mis.
Marşa basınca ona düştü. Hemen on üç nokta sekiz şarj etmeye başladı. Gördüğünüz gibi bunun on dört buçuk, on dört sekiz hızlı giderken vurduğu tavan nokta. Ondan daha fazla veriyorsa aşırı şarj ediyor demektir. Eğer biz motosikletimizi çalıştırdığımızda bu on bir buçuk, on bir civarlarında kalıyor ve on üç buçuk, on üç nokta sekizleri göstermiyorsa bu motosikleti şarj etmiyor demektir. Ee, bununla ilgili mutlaka önlem almak lazım. on üç nokta sekiz, on üç nokta dokuz, on dört, on dört buçuk bu değerler, bu değer aralığında, e, bu, e, motosikletin, e, aküsünün bir dahaki çalıştırmaya hazır olduğunu ve şu an çalışma esnasında, hareket esnasında şarj ettiğini gösteriyor. Unutmayın, motosiklet durduğu yerde şarj olmaz. Rolantide çalışmayla şarj olmaz. Mutlaka bununla birlikte hareket etmek lazım, e, yol kat etmek lazım. Bunu da unutmayın. E, tabii, e, kış ayında biraz daha aküler, e, bu konuda, e, donuk oluyor.
Donuk oluyor arkadaşlar. Hava soğuk. Yola çıkalı on dakika oldu. Şöyle bir turlayalım diyoruz. Yarı şehir, yarı şehirler arası. Hem şu akü şarjımız bir tamamlansın. Şimdi motosikletimizin aküsünü şarj ettik. Ama şarj ettikten sonra şöyle bir gezmek lazım. Bir rahatlasın. Bir kendini birazcık daha doldursun. İyice bir şöyle. Bakın on dört gösteriyor şu an. Şöyle arttıralım bakalım. Oho. Yukarıya koyuyorum. Şuraya. Buradan tıklayıp nasıl aküyü dönem dönem şarj ettiğimizi, üzerindeki değerler ile nasıl hesaplandığını, kaç saat durması gerektiğini oradan izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim bir de akü takviye cihazı var. Şuraya koyalım takviye cihazı. Adı üzerine takviye. Takviye nedir arkadaşlarım? Sen aracı yolda gittin, bir işte nasıl söyleyeyim istasyona girdin, stop ettin. İçeriden alacaklarını aldın. Aldın mazotunu, benzinini, bindin arabanın içerisine, bastın marşa, çalışmıyor. İşte bu tehlikeli bir aküdür. Eğer araç hareket halindeyken bir yere park ettikten sonra çalışmıyorsa zaten şarj tutmuyor demektir. O aküden medet ummayın. Umudu kesin. Bir an önce onu gönderin. Güzelce böyle cillop gibi sıfırdan bir akü araştırıyorsun. Uygun fiyatlı, kesene uygun, üstündeki değerlere uyan, koyulmuş olduğu kaba uyan. Bakın her aküyü kafanıza göre sipariş vermeyin internetten. Getirtirsin değeri güzel diye bu sefer sığmaz. Böyle özellikle motosikletlerde, otomobillerde oluyor ya, ben diyor ucuz buldum diyor, işte diyor dokuz amper. Çok güzel, aynı üstündeki değerler aynı diyor. Ben diyor bunu diyor getirttireyim diyor. Veriyor siparişi, getirttiriyor N on birden, gitti gidiyor oradan, hepsi buradan, Amazon'dan koyuyor. Ondan sonra bir bakıyor ki koltuk kapanmıyor. Otomobilde alt tablası da uymuyor. Neden? Çünkü o dokuz voltu sadece senin motosikletin kullanmıyor. Herhangi bir başka scooter'da dokuz volt kullanabiliyor. Mesela bizim bu motosikletimizin üzerindekini X-Max kullanabiliyor. Ama boyutları farklı. Birisi bizimki gibi biraz daha dikdörtgen gibiyken birisi böyle kare gibi bir şey. Sen onu getirip buraya koydun mu koltuk zaten daralan oturmuyor. Onun için satın alırken Yamaha Tracer'la ilgili ya da otomobilinizle ilgili ya da hangi marka modeli kullanıyorsanız onunla ilgili ona uyan ölçülerde de olduğuna dikkat edin. Sadece üzerindeki değerlere bakmayın, ölçülerinin de uyduğunu check edin. Şimdi takviye cihazı ne? Takviye cihazı arkadaşlarım adı üstünde. Bak önümüzde de bir taksi gidiyor değil mi Ege? Yolda gidiyorsun. Bir yerde kaldı, koydun. beş saat, dört saat bir bürodaydın, işini hallettin. Arkasından indin aşağı. Anam araç çalışmıyor. Burada diyorsun ki beş saattir burada duruyor. Bu araçta ben uzun süre kullanmadım. on dakikalık bir mesafeden geldim. Bu aküyü kurtarabilir miyim diye bir test ediyorsun. Bak o akü kurtulabilir, belli olmaz. Bizim akü takviye cihazımız, şuraya koyduğumuz resimdeki akü takviye cihazımız torpidonuzda varsa iş çok kolay.
Kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyaha bağlıyorsunuz. Cihazı çalıştırdıktan sonra marşa basıyorsunuz. O aracı çalıştırıyor. Yaklaşık takribi arkadaşlarım bir otomobili sekiz kere çalıştırabiliyor. Şuradan vizörümüzü indirelim. Bayağı güneş geldi önden. sekiz kere dokuz kere bir otomobili çalıştırabiliyorum.
E, önümü göremiyorum.
<coughs> Niye göremiyorsun Ege'cim? <coughs> Bandana mı?
Ba Bandanam düştü.
Tamam. Şurada duralım. Oğlumun bandanası düşmüş. Hemen help me, help me diyor. Şurada bir gazlayalım babam. Dönemeçte durmayalım.
Ben önümü görmüyorum.
Tamam babam. Şurada dönemeç burası tehlikeli. Bana kafanı daya bana. Evet, kafanı bana dayarsan hangi yönde olduğunu bilirsin. Var mı buralarda köpek möpek bir şey görmüyorsun değil mi oğlum?
Ben önümü görmüyorum ama köpeği nasıl göreyim?
<laughs> Valla saçma oldu. Durur, dururuz da şurada in de düzelteyim babam.
Nereye gidiyoruz lan?
Burası da arkadaşlarım Madran Palace. Atla bakalım. Bu <laughs> Evet benim omzum.
Bu omzun değil mi lan?
İn bakayım. <laughs> Bir gel bakayım, bir göreceğim bir dakika. <laughs> Nasıl oldu oğlum böyle? Dur. Dur dur sen el, eldivenleri çıkartma, sonra eldivenleri giydirmemiz sorun oluyor. Kıyamam sana.
<laughs> Gözüm acıdı.
Dur, senin bandanan değil mi bu? Büyük mü geldi sana?
Yo, önüme düşüyor ya.
Tamam dur, ben ayarlayacağım şimdi dur. Kaldır kafanı. Kaldır. Benim eldivenim. Kaldır, gel bana doğru. İşte bu yaştaki arkadaşlarımıza on üç yaşında ekipman bulmak çok zor. Bulamadığımızdan da çocuk ne yapıyor? Giydiği şeyler büyük geliyor, düşüyor filan. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Tamam.
Balaklava alsak daha rahat olur da.
Ha?
Balaklava.
Ta, alalım. Balak, ba, balak neydi lan?
Balaklava.
<laughs> Baklava gibi. Dilim dönmedi. Dur. Ege bayağı düşmüş oğlum ya. Ben de dalga... Dur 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 basma. Basma.
Yok basmıyorum basmıyorum da.
Basma babam. Çünkü e, ben şu an eldiven giyiyorum ve ayaklarım yere sabit değil. Ha, şimdi. Atla bakalım. Evet.
Evet.
İnebilirsin.
İnebilirsin.
Tamam.
Tamam.
Aha.
Aha.
Akü dedi. Motoru niye stop ettik oğlum biz?
Motoru niye stop ettik oğlum biz? Zaten akü düzgün değildi.
Zaten akü düzgün değildi.
Abu, bir de burada kalırsak.
Abu bir de burada kalırsak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo çalıştı.
Şey yapma, T C S, T C S.
Çalıştı.
Çalıştı. Ağda değil mi motor?
Ağda değil mi motor?
Abi da T C S kapatmak için tekrar durdurmamız gerekecek.
T C S'yi evet. Neyse babam biraz daha şarj olsun. Akümüz çok neşeli değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım akümüz bizim de çok neşeli değil. Şimdi burada biraz böyle hareket edip gazlayıp şarj edeceğiz. Arkasından iş yerimizde depomuz var. Motorumuzu koymuş olduğumuz depomuzda şarj makinesi bağlayıp bir beş saat kadar şarj edeceğiz. Şimdi takviye cihazına gelelim. Takviye cihazı işte bizim şu an yanımızda değil. Esasında büyük hata değil mi Ege?
Hı hı.
Normalde be-, benim takviye cihazım var arkadaşlarım. İsterseniz mini bir video çekmiştik. Onu da koyalım. Hep birlikte izleyelim.
Gördüğünüz gibi şöyle bir kutu. Şöyle alalım.
Şimdi bu uzun vadede şarj eden, bu da yolda kaldığımız zaman bir taksici çağırıyoruz da ya şuna bir kablo bağlayalım, bir şokla diyorsunuz ya, işte ona taksiciye gerek kalmıyor ya da herhangi bir araç çevirmenize gerek kalmıyor. Bu işte yolda kaldığınız zaman aracın çalışmasını sağlayan bir ürün. Bu ayrıyeten yolda kaldığınızda ışık olarak da kullanılabiliyor. Değişik modları var. Bu cihazı ayrıyeten tanıtacağız. Ama biz şimdilik esasında yolda kaldığımız zaman nasıl kurtuluruz, kurtuluş yolu nasıl olur, onlarla ilgili cihazları tanıtıyoruz arkadaşlarım. Ön kısmını açıyoruz. Gördünüz mü? Bakın bağlantı. Ondan sonra aküye bağlanacak olan kısmını çıkarıyoruz. Ayrıyeten bununla cep telefonu da şarj edebiliyorsunuz. Bu da görmüş olduğunuz şoklamayı yapan, işte bunu bir otomobil gibi düşünün. Otomobil aküsü. Bu da otomobil aküsünün bizim aracımıza bağlamayla ilgili olan parçası. Peki nasıl bağlıyoruz bakalım. Var mı Ege'cim bunun bir modu? Var. Bakın şurada bir kare var. Şu kare buradaki kareye denk geliyor. Görünüyor mu Ege'm? Bak bakayım şöyle. Zaten takamıyorsun. Yanlış takamıyorsun. Girmiyor arkadaşlar. Taktık mı? Ha. Şimdi. Şimdi bunun bir kırmızı kablosu var arkadaşlarım. Bakın akünün şurasında. Gördünüz mü? Bakın bir kırmızı var. Kırmızı kablo geliyor. Bir de siyah olan bölüm var. Yani eksi ve artı. Bu görmüş olduğunuz kırmızıyı kırmızıya, siyahı da siyah bölüme taktığınızda, kontağı çevirdiğinizde sanki bir başka aracın aküsüne takviye kablosuyla bağlanmış gibi oluyor. Peki bu cihaz ne yapıyor? Çok basit.
Bu cihaz ortalama olarak sekiz kereye yakın bir otomobil aküsünü şoklayarak çalıştırabiliyor. Sen araçla seyir halindeyken zaten doluyor. Önemli olan bu görmüş olduğunuz cihazla kalmış olduğunuz yolda e, aracı çalıştırabilmek, aküyü şoklayıp yolunuza devam edebilmek.